Hepinize merhaba, Çin'den alınabilecek ürünler serisinin yeni videosuyla karşınızdayım. Bu videoda şu elimde görmüş olduğunuz 5 adet küçük tornavida, 2 adet açma aparatı çıt çıt o patlatma aparatlarından, 2 adet ise gitar penasına benzer yine kenarlardan patlatma aparatından, bir de vakumlayıcı bir aparat bulunuyor. Tamamını 88 sente aldım. Aşağıya linkini koymak isterdim fakat satıcı birazcık sorunlu, o yüzden başka birisinden almanız daha sizin yararınıza olacaktır. 5 adet tornavida çıkıyor içinden, küçücük, gördüğünüz üzere elimden boyutunu bir karşılaştırabilirsiniz. 1 adet yıldız, 1 adet düz, 1 adet bunları sanırsam T8 gibi isimler veriliyordu. Yıldız olanlar, tam yıldız da değil, 2, 4, 6 kenarlı yıldızlardan, 5 kenarlı değil. Bir adet ise yine küçük yıldız tornavidaya benzer bir adet tornavida, yine bunun da kodunu bilmiyorum. Bunlar laptoplardan daha çok laptop tornavidası ayrı bir inceleme konusu. Onlar biraz daha büyük oluyor. Dönme aparatları biraz daha rahat oluyor. Bu küçükler ise genellikle iPhone için kullanılanlar. Fakat şu yıldızların biraz daha büyüğü de Xbox 360'ın kolunu da açabilecek durumda. Şu vakumlayıcı zımbırtı ise telefonun özellikle ekranına bastırdığımızdaki, hemen uygulamalı olarak da göstereyim. Kenarlarından vidaları açtığınızda, şu telefonda kenarlarda değil arkalarında var ama iPhone'larda sanırsam öyle altlardaki vidaları falan açtığınızda vakumlayıcıyla tutup önden çekip direkt ekranı çıkartabiliyorsunuz. Çok sağlam bir şekilde yapışıyor. Benim şu anda camını çıkartmaya çalışıyor. Tamperli camı çıkartmaya çalışıyor. Gayet kuvvetli bir vakumlayıcı. Şu iki küçük ve büyük penaya benzer alet dediğim, gitar penasına benzer alet dediğim, kenarları küçük, ince, kenarları inceltilmiş bir şekilde, ortasında ise baş parmağınızı kavrayabileceğiniz şekilde yapılmış. Telefonun veya laptopun kenarlarından bu ince taraflardan girdiğinizde veya daha da ince taraflardan girdiğinizde yukarı aşağı hareketlerle çıt çıt patlatarak devam edebiliyorsunuz. Bu iki aletin de yine kullanım amacı aynı fakat daha farklı noktalarda kullanmak için. Özellikle şu kalın olan, büyük olan, diğerine göre büyük olan laptoplarda çok işime yarayacaktır. Bu biraz daha ince olan ise laptopların klavyelerinin klipslerini patlatmada işime yarayacaktır. Bunu laptopun kenarından bir yerden soktuktan sonra geri kalanı klipsleri patlatıp patlatıp devam ediyorsunuz. Bütün her tarafını yaptığınızda ise kasa sizin elinizde kalmış oluyor. 88 cent alınabilecek gayet güzel bir ürün. Sonuçta laptopun kenarlarını veya ben Xbox'ın kenarlarını özellikle açarken o klipsleri açacak bir aparatım olmadığı için metal düz tornavidayla açmıştım. Bayağı bir zedelenmişti. Laptoplarda ise plastik bir şey bulmanız gerekiyor veya tokayla bir şeyle patlatmanız gerekiyor klipsleri. Patlatmak fiilini kullanıyorum fakat bunun başka bir ismi varsa onu da bana yazarsınız, artık öyle devam ederim. Bu alınabilecek güzel bir ürün o yüzden. Sonuçta malınıza zarar gelmiyor ve gayet de ucuz bir ürün. Fakat dediğim gibi benim satıcı birazcık sıkıntılıydı. O yüzden başka bir satıcıdan almanızı öneriyorum. Hiç ben kendi satıcımın linkini vermiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Aklınıza soru işareti kalırsa yorumlar kısmına atabilirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videolardan yararlanmak istiyorsanız, haberdar olmak istiyorsanız şu tarafta ve şu tarafta abone ol butonu var. Onlara basabilirsiniz. Bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.